Aşkım ne yapıyorsun?
He.
Bu ne?
He.
Fatih konuşsana.
Türkçeyi unuttum ben. Bu şey işte isim.
Güzelmiş.
Beğenmedin mi?
Yani beğendim de işte.
Ne oldu hayatım?
Biz hayatımızın sonuna kadar burada mı kalacağız Fatih?
Hayır hayatım, kurtulacağız.
Ne zaman?
Yakında.
2 aydır bunu söyleyip duruyoruz birbirimize. Bu lanetli adı aldı Mukadder teyzemden. Kadın kayıp. Hepimiz burada öleceğiz. Hayır, sona kalan kişinin mezar taşı bile olmayacak.
Zeynep saçmalama. Ben ne konuştum seninle? Yani kızımız her şeyi hissediyor. Karamsarlığı yasaklamadım mı ben sana?
Tamam da niye o zaman tabela falan yapıyorsun Fatih? Madem kurtulacağız.
Yani bu bulunduğumuz yere bir anlam katalım diye. Yani umudumuzu kaybetmeyelim diye.
Selim yokken hiçbir yerin anlamı yok benim için.
O kim? Oğlum. Hayatım merak etme. Şu an babam, annen deli gibi bizi arıyorlardır. Yani Amerikan başkanına bile haber vermişlerdir.
Bence hepsi öldüğümüzü düşünüyor.
Zeynep bak kızımız böyle şeyleri yasaklıyorum.
Sence Mukadder teyze ölmüş müdür?
Hayır tabii ki.
Bence kesin ölmüştür. Yazık kadıncağız sakat dedi. Nasıl hayatta kalsın o ayakla?
İşte sen kendi ağzınla söylüyorsun. Bacağı sakattı yani. Öyle bir şey olsaydı çok uzaklara gidemez. Cesedini bulurduk.
Gece gelenle karşılaştı. Ve kalpten gitti belki de, kim bilir.
Zeynep neler diyorsun sen?
Aşkım, lanetli ada.
Bu ne şimdi, tabela mı yaptınız insanlar kaybolmasın diye?
Evet ben yaptım. İtirazım mı var?
Vallahi ben beğendim.
Nereye beğendin aşkım ya? Bir kere böyle tabela mı olurmuş? Bunun üstünde ne rakım yazıyor ne nüfus.
Rakısız nüfussuz bu. İtirazım mı var?
Var. İtirazım var. Enişteciğim senin bu tek başına iktidarın nereye kadar devam edecek acaba? Ha?
İsmi de ben koydum. Var mı itirazın?
Var. İtirazım var. Ben bu adada bir seçim yapılmasını istiyorum. Ve lider...
Reddedildi.
Bak ya.
Orhan, 2 aydır bu adadan nasıl kurtulacağımızı düşünüyoruz. Senin derdin bu mu ablacığım?
Ya abla biz de o konuyla ilgili herhalde bir şeyler düşünüyoruz.
Öyle mi?
Evet. Aşkım sen bana niye yürüyorsun?
Yürümedim aşkım, merak ettim. Evet, ben de merak ettim Orhan. Ne düşünüyorsun bu adadan kurtulmakla ilgili?
Bir kere konuyu değiştirmeyin ya. Ben çok ciddi bir meseleden bahsediyorum burada. Evet. Ben demokrasi istiyorum. Demokrasi her yere lazım. Issız adada da olsak demokrasi şart.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.